Merhaba arkadaşlar. Bugün özellikle Harry Potter'ı bilen vardır bilmem ama onun asalarını tanıtacağım. Burada asalarım var. Biz bunları kendimiz yaptık. Aslında annem yaptı. Boyamaları da annem yaptı. Şimdi başlayalım. Karıştırayım ben bunları. Ben bakayım bari. Bu gözümü şey yapıyor. Gözümü acıtıyor. Ben bakmayayım. Bir tanesiyle başlayalım. Ben ilk Harry Potter'ınkiyle başlayacağım. Bu aslında Harry Potter'ınkine benzetmiş misinizdir? Benzetmeyenler bence buradaki inceliği demiştir ama tutma yeri çok yok diyorsanız aslında bana göre biraz var. Yani parayla asa yapmak yerine, para satın almak yerine böyle asalar yapsanız mesela. Böyle. Siz şu an bunları tahtadan sanıyorsanız bunlar %100 organik demeyeyim ama kağıt. Tutkal kağıdın birleşimi. Soğuka gelince öyle şey oluyor. Tamam. Evet. Ay ben bunu sokmayı unutmuşum. Durun. Evet. Taktık. Evet. Evet. Arkadaşlar bu annem bazıları Harry Potter'ı bitiren veya hatırlayan biliyordur. Bu Henry 1 ve Henry bunu 1 ve 2'de kullanmadı. Yani Felsefe Taşı ve Sırlar Odası'nda bu asayı kullanmadı. Sadece 1 ve 2'den sonraki filmlerinde kullandığı asa. Zaten normal asalarını bilmiyoruz. İlk asalarını 1 ve 2'deki asalar belli değil bana göre. Hiç görmedim. O yüzden böyle böyle yaptık. Böyle kağıttan yaptık. Kağıttan zaten yaptığımı söyledim. O yüzden 5'teki asayı yaptık. Yani 5, 3, 4 yani 1 ve 2 hariçteki tüm asalar bunlar geçiyor olarak. Arkadaşlar. Yani bu asaları yapmak istiyorsanız Harry Potter kağıttan asa yapımı yazın, orada bulunuyor. Orada bulunuyor asa yapımları. Ama biz Mösyö Taha kanalına yaptık. Siz de bence ondan yapın. Şimdi diğer asaya geçelim.
Aslında Hermione şu an ekranda siz görüyorsanız yeşilimsi görebilir ama ben gördüğümde şu an kahverengi biraz. Aslında biz Hermione buraya yapraklı koymayı unuttuk ama sarmaşık tarafları çok belirgin bir asa oldu bu. Aslında ben sadece anneme Henry yapacağını sanıyordum ilk önce. Ama bir de yanında bir tane daha asa yapayım dedi. Oraya böyle şeyler sağladı. Biz de onu boyadık. Sonra Hermione 2 çıktı. Aslında benim ilk asam benim bu ikinci asam oldu. Evet. Şimdi ikinci aslında sonuncu asayı saklıyorum. Aslında onu ilk başta yapacaktım ama siz hangi asa aslında o asa görünce bu Voldemort'un asası ama bu şaşıracağınız asa değil. Zaten yaparsanız şaşırırsınız bilmem ben. Yani anlamamış olabilirsiniz bir şey dediklerimi. Bu Voldemort'un asası. Bir çoğu izleyenler biliyorsunuzdur. 5'i ve 4'ü izleyenler. Zaten 5'te ve 4'te kıl kuyrukta bu asa var. Kıl kuyruk. Bu asayı Voldemort'da biliyor. 5 ve 5'ten 4 ve 5 4 ve 4'ten sonrası hep bu asayı kullanıyor. Kullanıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben burayı daha boyamadık ama buraya ben noktaları koymuştum. Belirgin olmayabilir size. Çünkü ekran daha da parlıyor. Aslında bu benim tutumlarda en sevdiğim asalardan ama benim genellikle kullandığım asa Henry'nin asası. Böyle ben hep böyle tutuyordum ilk önce. Böyle kolum şey olmuyordu. Hep böyle böyle düz tutuyordum. Artık böyle hep yukarı çıkıyor. Anlamadım hiçbir şey. O yüzden böyle tutunca zorlandığım için hep böyle tutuyorum artık. Hep bu Henry'ninkini kullanıyorum ben. Tutum olarak en sevdiğim asa da Voldemort'un. Arkadaşlar Mürver Asa'nda yuvarlaklar var. Bu da Mürver Asa 2.0. Ya biz bunu daha boyamadık. Bir de şuraya şu kağıdı koymadık. Ama yine de ben size çektiğini göstermek için bir daha açtım. Mürver Asa bu işte. Aslında bu asa tam bak. Şu an böyle tutarsak tam bu koltuğa kadar gelir bu asa. Gelirdi. Böyle. Evet ama satın almadık. Hem para boşuna gitmez hem de o kağıt kullanmadığınız kağıtı üretmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve sonra böyle kapatayım artık. Ekstra çöp atamam.